Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından Emirdağ Lahikası ikinci bölüm sayfa seksen bir. Kardeşlerim, sizce münasip bir münasip ise başvekile ve dindar mebuslara, milletvekillerine verilmek üzere ihtara binaen yazdırılmış gayet ehemmiyetli bir hakikattır. Mukaddeme. kırk seneye yakın siyaseti terk ettiğimden ve ekser hayatım bir nevi inzivada geçtiğinden, hayatı içtimaiye ve siyasi ile meşgul olmadığımdan büyük bir tehlikeyi göremiyordum. Bugünlerde o tehlikenin hem millet İslamiye'ye ve hem de bu memleket ve hükümeti İslamiye'ye büyük bir zarar vermeye zemin hazırlamakta olduğunu hissettim. Mecburiyetle İslamiyet milliyeti ve hakimiyeti ve memleketin selameti için çalışan ehli siyaset ve cemiyeti beşeriyeye hamiyet ile çalışanlar için bana manevi bir ihtar edildiğinden üç noktayı beyan edeceğim. Birinci nokta. Gazeteleri dinlemediğim halde bir iki senedir irtica ile ittiham kelimesi mütemadiyen tekrar edildiğini işitiyordum. Eski Said kafasıyla dikkat ettim, katiyen gördüm ki, siyaseti dinsizliğe alet yapan ve beşerdeki en dehşetli vahşet ve bedeviliğin bir kanun esasına irticaya çalışan ve hamiyet maskesini başına geçiren gizli İslamiyet düşmanları, gaddarane bir ittiham ile ehli İslamiyet ve hamiyeti diniye ve kuvveti imaniye cihetiyle değil dini siyasete alet yapmak, belki de siyaseti dini alet ve tabi yapmakla ta İslamiyet'in kuvveti maneviyesinden bu hükümet İslamiye'yi tam kuvvetlendirmek ve dört yüz milyon hakiki kardeşi arkasında ihtiyat kuvveti bulundurmak ve bir kısım zalim Avrupa'nın dilenciliğinden kurtarmak, kurtulmak için çalışanlara pek haksız olarak irtica damgasını vurup onları memlekete zararlı tevehhüm etmeleri yerden göğe kadar hadsiz bir haksızlıktır. Numunelerinden birinci numunesi, bu asrın dehşetli zulmüne karşı bir sed olarak ikinci noktada beyan etmek zamanı geldi. Menşeleri iki kanun esasıya istinad edilen, eden iki irtica var. Biri, siyasi ve içtimai hakiki irticadır. Siyasi ve içtimai hakiki irticadır.
Onun kanunu esası çok suistimale ve zulme medar olmuştur. İkincisi, irtica namı verilen hakiki bir terakki ve adaletin esasıdır. İkinci nokta, beşerin, insanlığın vahşet ve bedevilik zamanlarındaki bir kanun esasını medeniyet namına diye hücum edenler, irtica ile o vahşete ve bedeviliğe dönüyorlar. Beşerin selamet, adalet ve sulh umumisini, umumi barışını mahveden o dehşetli vahşiyane kanunu esası şimdi bizim bu biçare memleketimize girmek istiyor. Garazkârane ve anudane particilik gibi bazı cereyanları aşılamaya başlaması gibi bir ihtilaf görülüyor. O kanun esası da budur. Bir taifeden, bir cereyandan, bir aşiretten, bir ferdin hatasıyla o taifenin, o cereyanın, o aşiretin bütün fertleri mahkum ve düşman ve mes'ul tevehhüm ediliyor. Bir hata binler hata hükmüne geçiriliyor. İttifak ve ittihadın temel taşı olan kardeşlik ve vatandaşlık, muhabbet ve uhuvveti zir-i zeber ediyor. Evet, birbirine karşı gelen muannit ve muarız kuvvetler kuvvetsiz oluyorlar. Bu kuvvetsizlik de zayıflendiği için millete ve memlekete ve vatana adilane hizmete muvaffak olunamadığından maddi ve manevi bir nevi rüşvet vermeye mecbur oluyorlar ki, dinsizleri kendilerine taraftar yapmak için o gaddar engizisyonane ve bedeviyane ve vahşiyane bu mezkur kanun esasiye karşı aynı adalet olan bu semavi ve kutsi ve la tezürü vaziratun vizra uhra nas-ı katisiyle Kur'an'ın bir kanun esası muhabbet, sevgi ve uhuvveti hakiki, hakiki kardeşliği temin eden ve bu millet İslamiye'yi ve memleketi büyük tehlikelerden, tehlikeden kurtaran bir kanun esası ki, evet, En'am suresi, Fatır suresi, Zümer suresi üç surede geçiyor aynı cümle. Hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. <clears throat> Birisinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Kardeşi de olsa, aşireti ve taifesi de olsa, partisi de olsa o cinayete şerik sayılmaz, ortak sayılmaz. Olsa olsa o cinayete bir nevi tarafgirlik de yalnız manevi günahkar olup ahirette mesul olur. Dünyada değil.
Evet. İşte <clears throat> eğer bu kanun esası çabuk düsturu esası yapılmazsa, hayat-ı içtimai beşeriye iki harbi umuminin gösterdiği tahribatın emsaliyle esferi safilin olan o vahşi irtica düşecek. İşte Kur'an'ın bu gibi kutsi kanunu esasına irtica namını veren bedbahtlar, vahşet ve bedeviliğin dehşetli bir kanun esası olarak kabul ettikleri şimdiki öylelerinin siyasetinin bir nokta istinadı şudur ki, cemaatin selameti için fert feda edilir. Vatanın selameti için eşhasın, şahısların hukuku nazara alınmaz. Devletin siyasetinin selameti için cüz'i zulümler nazara alınmaz. Diye bir tek cani yüzünden bir şeyi mahvetmekte bin masumun hakkını nazara almaz. Bir tek caninin yüzünden bin adamın kılıçtan geçmesini caiz görür. Bir adamın yaralanması ile binler masumu sıkıntıya verdirir ve iki yüz adamın kurşuna dizilmesini o bahaneyle nazara almaz. Birinci Harbi Umumi'de üç bin adamın caniyane siyaset hatalarıyla otuz milyon biçare nevi beşer aynı harpte, savaşta mahvedildiği gibi. Binler misaller var. İşte bu vahşiyane irticaın bu dehşetli zulümlerine karşı gelen Kur'an şakirtlerinin Kur'an'ın yüzer kanunu esasından ve la tezürü vaziratun vizra uhra ayetinin ders verdiği kanun esasesi ile adalet-i hakiki ve ittihadı ve kuvveti, kardeşliği ve birlik ve beraberlik ve dayanışmayı, ittihadı ve kuvveti temin etmeye çalışan, ehli iman fedakarına mürteci namını verip, ehli imanın fedakarlarına mürteci namını verip, onları müttehem etmek, Melun Yezid'in zulmünü adaleti Ömeriye'ye tercih etmek, Misirli radıyallahu anh, en vahşi ve zalimane bir engizisyon kanunu, beşerin, insanın en yüksek terakkiyatına, yükselişine ve adaletine medar olan Kur'an'ın mezkur kanun esasına tercih etmek hükmündedir. Hükümet-i İslamiye ile bu memleketin selametine çalışan ehli siyasetin mezkur hakikatı nazara alması lazımdır.
Yoksa üç veya dört cereyanın muanidane muaraza etmeleriyle o kuvvetler muaraza sebebiyle zayıflar. Memleketin menfaatine ve asayişine sarf edilecek o zayıf kuvvetle hakimiyetini hatta istibdad ile de olsa asayiş ve emniyeti umumiyeyi muhafazaya kafi gelmediğinden Fransız İhtilali Kebiri'nin tohumlarının bu mübarek memleket İslamiye'ye ekilmesine yol vermektir diye telaş edilebilir. Madem bu ittifaksızlıktan gelen zafiyet ve kuvvetsizlik sebebiyle ecnebinin, yabancıların politikasına ve ehemmiyetsiz muvakkat geçici yardımlarına karşı bu acip manevi rüşvetler veriliyor, dört yüz milyon kardeşin uhuvvetine, kardeşliğine, milyarlar ecdadın, milyarlar ecdadın mesleğine ehemmiyet verilmiyor gibi bir mana hükmediyor. Ve asayiş ve siyasete zarar gelmemek için bu kadar israfat ile bol maaşlar suretine kuvvet teminine kendilerini mecbur zannederek rüşvetler veriliyor. Milletin fakr hali nazara alınmıyor. Elbette ve elbette ve kat'i olarak şimdi bu memleketteki ehli siyaset garpta ve garba ve ecnebiye verdiği siyasi ve manevi rüşvetin on mislini alem İslam'ın ileride cemahiri müttefikası hükmünde olacak olan dört yüz milyon Müslüman kardeşlere memleket ve milletin ve bu devlet İslamiye'nin selameti için gayet azim bir bahşiş ve zararsız rüşvet vermesi lazım ve elzemdir. İşte o makbul, lazım ve çok menfaatli caiz ve vacip rüşvet ise teavün İslam'ın esası ve teavün İslam'ın esası, İslam yardımlaşma ve dayanışmasının teavün İslam'ın esası ve hediye Kur'an'ın Kur'an'ın semavi bir düsturu ve rabıtası bağı ve kutsi kanun esası olan İnnemel mu'minûne ihvâh ihvâtun ve'tesimu bihablillahi cemi'a ve la tezri vâziratun vizra uhra ve la tenâza'u fetefeşâlû ve tezhebe rihukum. Kutsi esası kanunlarını düsturu hareket etmektir. Yani Kur'an anayasa olarak kabul etmektir. Hucurat suresinden müminler ancak kardeştirler. Milliyetimiz İslamiyettir. Ali İmran suresinden Allah'ın dinine ve Kur'an'a hep birlikte sımsıkı sarılın. Allah'ın dinine ve Kur'an'a hep birlikte sımsıkı sarılın.
Fatır, Zümer, En'am suresinden, İsra suresinden hiçbir günahkar başkasının günahını yüklenmez. Sebep olursa başka mesele. Enfal suresinden birbirinize çekişmeyin, sonra cesaretiniz kırılır, kuvvetiniz elden gider. Yani ihtilaf etmeyiniz. Üçüncü nokta şimdilik tehir edildi. Said Nursi Allah ebeden razı olsun. Haşiye. Kardeşlerim, evvelce gördüğümüz şiddetli ihtarın bir derece tağyirine üç şey vesile oldu. Birincisi, değiştirilmesine. Nur Kahraman Hüsrev'in beyanıyla yirmi beş Adliye Mahkemelerinden Risale-i Nur'da suç yok diye itiraflarıdır. <clears throat> İkincisi, Nur'un bir kahraman avukatı Ankara hükümeti Said aleyhinde olmadığından şiddetli kelimeler tadil edilse münasiptir demesidir. Üçüncüsü, kati haberlere göre Afyon Mahkemesi Nur'un altı yüz bin fedakar talebesi var demesine binaen Malatya hadisesi bahanesiyle hiç olmazsa Nur talebelerinden altı yüz faal ve muktedir olanlarını mahkemeye vermek planı var iken yalnız on altı adam ve bundan yalnız altı adama ve bundan bir tek adamın bir sene mahkum edilmesi Nurcular aleyhindeki zalimane tazyikat hafifleşmesi ve def olmasının alametidir. Onun için bir derece şiddetli kelimeler tadil edildi, kaldırıldı. Hazreti Üstad'ın Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Emirdağ'ında Santral Sabri Sıddık Süleyman'a Arabi İşaretül İcazı mecmuasından verdiği derstir. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ashabihi ebeden daimen. İşaretül İcaz'ın birinci cüzü ki tamamı yetmiş cüz olacaktı. Fakat Risale-i Nur manevi bir tefsiri Kur'an'ı olduğu için dedi, bu zamanda bana daha lüzum var. Öteki cüzler yerinde onlar yazıldı. Evet, İşaretül İcaz, Umum Risale-i Nur'un bir fihresi, bir listesi ve o Nur bahçesinin bir fidanı ve sırrı icazı Kur'an'ın bir menbaı kaynağı olduğu görünüyor. Gayet ince ve derin olduğu için şimdiye kadar alimler pek azını anlamışlardı. Fakat kimin eline geçmişse fevkalade takdir etmiş ve emsalsiz demiş.
Dehşetli eski harp içinde, avcı hattında bazen de at üzerinde icazdaki icazın en ince münasebatını görmek ve onlarla tam meşgul olmak ve koca dehşetli harbin tehlikesi onu müşevveş etmemek ve incimat derecesindeki soğukta, donmak derecesindeki soğukta, avcı hattında o incecik icaz, mucize münasebetlerini her şeyden daha ehemmiyetli görmek, eski Said'in hakikaten hizmeti Kur'an'da harika bir fedakarlığıdır. Hatta yeni Said'in otuz beş senede bu acip zamanda gazeteleri okumamak ve on sene ikinci Harbi, İkinci Dünya Savaşı'nı bilmemek, sormamak ve idam niyetiyle hapisliğinde Kur'an esrarını, sırlarını yazmaktan vazgeçmemek ve bütün tehlikeleri hiçe say- saymaya nispeten eski Said'in o acı bir vaziyetinde o dehşetlere ehemmiyet vermeden işaret-i icaz nüktelerini yazdığı zaman gösterdiği ilmi ve manevi fedakarlığını, yani Said'in bu otuz senedeki fedakarlığından daha harika görüyoruz. Saniyen, bu işaret-i icazın matbu nüshasında hakikaten bir keramet var ki, tesadüf ihtimali yoktur. Onun için bir defa daha aynı tarzda ve kerametli kıtada tab etmek ve Arabistan'a ve Pakistan gibi yerlere göndermek münasip görüldü. Fakat eski Said icazdaki icazı beyan ettiği ve en ince münasebeti belagatı aynı beyanı içinde gayet ince ve kısa icazlı cümleleri bir derece izah ve Türkçe'ye tercüme etmek lazım geliyor. İşaret-i icazın harikalarından birisi de budur ki, her bir ayetin sair ayetlere münasebatını ve her ayetteki cümlelerinin birbirine karşı nispetini ve nizamını ve her cümledeki heyetlerinin ve harflerin manayı maksuda karşı nispetlerini ve teveccühlerini gösterip ayetlerin intizamından ve cümlelerin nizamından ve her cümlenin heyetinin nazmından bir lemaya icaz göstermesidir. Adeta bir saatin saniyeleri sayan mili ve dakikaları sayan yelkovanı saati sayan, saatleri sayan ibresi gibi o nazımdaki nükteleri beyan ve ondaki hakikati bürhanlarla izah, hatta bazen bir tek harfte büyük bir hakikati ifade etmesidir. Ve her bir ayetin hakikatını gayet icazı ile ve kat'i hüccetlerle ispat ediyor ki, şimdi yüz otuz Risale'nin çekirdekleri ve hülasaları hükmündedirler. Ve cümlenin ve cümledeki heyetlerin ve harflerin nüktelerini ve ifade ettikleri zımni hükümlerini bila istisna istisnasız ilmi belagatın ince kaideleri ile ve ilmi nahvin ve sarfın kaideleriyle ve ilmi mantığın ve usulü din vesaire ilimlerin kanunlarıyla beyan eder.
Hatta hurdebini bir manevi ata aletle, hurdebini bir manevi aletle görünmeyecek incecik münasebeti belagatı beyan ediyor ve emarelerini gösteriyor. Ve Kur'an'ın nazarı külli olmasından bütün beyan edilen hak manalara ve nüktelere elbette kutsi elfazı Kur'an'ı zımni, remzi işaret ve delalet eder denilebilir. Hüsrev, Sungur, Hayri, Sadık, Sabri, Sıddık, Süleyman. Cenab-ı Hak cümlesinden razı olsun üstadın talebeleri. İfade-i Meram. Evet, burası Osmanlıca yazılmış. Bu bölüme başka bir videoda devam edelim inşallah. Çalışalım biraz buraya. Sayfa seksen yedide kaldık. Başka bir videoda devam edelim inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.